Merhabalar, en pratik lezzetlere hoş geldiniz. Sizlere bu tarifimde Ramazan'da işinizi çok kolaylaştıracak dondurucuya atmalık harika bir çorbalık tarifim var. Ben bu tarifte 3 su bardağı aşurelik buğday kullanıyorum. Sizler daha fazla yapmak istiyorsanız miktarı artırabilirsiniz. Bir gece öncesinden buğdayımı ıslıyorum arkadaşlar. Buğdayımın üzerini geçecek kadar su ekledim. Şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum ve ertesi güne kadar bekletiyorum. Ertesi gün iyice yıkayıp süzmüş olduğum buğdayı düdüklü tencereme alıyorum. Üzerine 4-5 parmak geçecek kadar soğuk su ekledim. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ventili aşağı indiriyorum ve yaklaşık kısık ateşte 1 saat pişiriyorum arkadaşlar. 1 saatin sonunda iyice soğuyan tenceremin kapağını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1 saatin sonunda buğdayımız gayet güzel bir şekilde pişmiş oldu. Şimdi buğdayımı bir süzgece alıp süzüyorum arkadaşlar. Yapacak olduğumuz çorbalık tarifinde biz buğdayımızın tanelerinden faydalanacağız. Nişastasını istemiyoruz arkadaşlar. Bunun için iyice nişastasını süzmemiz gerekiyor. Nişastasından arındırmazsak çorbamızın berrak bir görüntüsü olmaz. Buğdayımı süzgecime aldım. Şöyle kaşık yardımıyla suyunu iyice süzdürüyorum. Nişastasından daha iyi arınması için üzerine soğuk su tutuyorum. Öncesinde söylemiş olduğum gibi çorbamızın berrak bir görüntüsünün olması için nişastasından arındırma işlemi önemli. Ben tam olarak 4 kez sudan geçirdim arkadaşlar. İyice yıkamış oldum buğdayımı. Sizler bu işlemi suyun altına tutarak da yapabilirsiniz. Kaşığımla iyice suyunun süzülmesini sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi nişastasından iyice ayrıldı. Taneli bir şekilde şu anda. Artık diğer işlemlere geçebiliriz. Şimdi garnitürünü hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun için bir büyük boy havuç ve bir büyük boy kabak kullanıyorum. Havucumu güzelce yıkadıktan sonra soyuyorum ve küçük küpler halinde olacak şekilde doğruyorum. Sonrasında havucumu küçük bir tencereye alıyorum. Üzerine yeterli miktarda su ilave ettikten sonra ocağıma götürüp pişmeye bırakıyorum. Havuç daha sert olduğu için öncelikle havucu pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Havucumuz pişerken biz de kabağını hazırlayalım. Görmüş olduğunuz şekilde kabağımızın yeşil kısımlarını kullanacağım bu tarifte. Çok fazla derin olmayacak şekilde kabuk kısımlarını çıkartıyorum.
Tıpkı havuçta olduğu gibi küçük küpler halinde kabağımı doğruyorum. Artan kabağımızı ziyan etmeyelim. Çorbalarımızda kullanabiliriz arkadaşlar. Doğramış olduğum kabaklarımı bir kaba aktarıyorum. Havuç ve kabağın yanında arkadaşlar bir su bardağı kadar da haşlanmış mısır kullanacağız. Havuçlar 5 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Çok fazla pişirmiyoruz. Bir 5 dakika kaynadıktan sonra kabağını ekleyeceğim. Havuç daha sert olduğu için önce bir miktar havucu haşladım. Şimdi kabağını ilave ediyorum. İkisini birlikte bir 5 dakika daha pişmeye bırakıyorum. Çok fazla pişirmiyoruz arkadaşlar. Hafif dirilikleri kaybolana kadar pişirelim. Pişen garnitürlerimi bir kaba alıp süzdüm. Üzerine mısırını ilave ediyorum. Ve şöyle bütün garnitürlerimi karıştırıyorum. Garnitürlerimiz de artık hazır. Buğdayımızla buluşturabiliriz. İyice süzmüş ve soğumuş olan buğdayımı genişçe bir kaba aktarıyorum. Arkadaşlar videomun başında da söylediğim gibi miktarları artırabilirsiniz. Bu ölçü bizim için yeterli olduğu için kullandığım ölçü miktarı bunlar arkadaşlar. Şimdi garnitürlerini ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce harmanlıyorum. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma bir beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çorbalığımız artık hazır. Artık poşetleme işlemine geçebiliriz. Poşetlemeyi istediğiniz miktarda ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir poşet için 5 servis kaşığı olacak şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak 6 ila 8 kişilik bir çorba demek. Yoğurt çorbalarınızda kullanabileceğiniz rengarenk bir çorbalık tarifi oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar ve eminim ki işinizi çok kolaylaştıracaktır. Dilerseniz çorbayı pişirme esnasında farklı malzemeleri de ekleyip daha da zenginleştirebilirsiniz çorbanızı. Gördüğünüz gibi poşetimin havasını alıp katlıyorum. Artık dondurucuma kaldırabilirim.
Tarifim bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerle ev yapımı rengarenk nefis bir çorbalık hazırlamış olduk. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.